Thor desem herkes tanır, Cris Hemsworth desem o kim dersiniz. Kendisi de artık bunu fark etti ki farklı filmlerde boy gösteriyor. Filmden bahsedecek olursak uyuşturucu baronunun oğlunu kurtarma operasyonu diyelim. Bu filmde maalesef adamımızın kutsal bir çekici yok veya yıldırım özelliklerini kullanamıyor. Filmi izlerken savaş sahnelerinde sanki bir yerden hızlıca çekip fırlayıp gelecekmiş gibi hissettim.
What, what am I looking at?
Oh, sometimes it takes a second.
Film bir de biz izleyenlere mesaj veriyor. Etik olan mı yapılmalıdır yoksa menfaatimiz olan mı? Kahramanımız bu filmde bir karar vermek zorunda kalıyor. Doğru olanı mı yapacak yoksa kolay yolu mu seçecek? Film içerisinde farklı çekim teknikleri de bulunuyor. Filmi izlerken aksiyona ve savaşa Cris Hemsworth sayesinde doyacaksınız. Belki çekiç ve yıldırım yok ama yürekli bir asker neler başarır bu filmde göreceksiniz. disiyo ekibi olarak sizlere bir Netflix filmi olan Extraction filmini öneriyoruz. Lütfen izledikten sonra yorum yapmayı unutmayınız.